Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Batı Hun İmparatorluğu'ndan bahsedeceğim. Batı Hun İmparatorluğu, Hunların Avrupa'da kurduğu bir imparatorluktur. Türk tarih literatüründe Avrupa Hun İmparatorluğu ya da Batı Hun İmparatorluğu olarak adlandırılır. Hunlar Avrasya kökenli bir boylar konfederasyonundudur. üç yüz elli yılında Asya bozkırlarının batı yönüne harekete geçmişlerdir. Dönemlerine göre çok gelişmiş silah ve donanımları, yüksek hızları ve üstün savaş taktikleri ile önlerine çıkan kavimleri sürerek ya da egemenlik altına alarak Avrupa'nın neredeyse tamamını işgal etmişlerdir. Hunların baskısıyla oluşan bu büyük hareketlilik Avrupa'nın sosyal, kültürel, demokratik yapısını alt üst eden ve bugünkü yapının temellerini oluşturan kavimler göçünü başlatmıştır. Videomuz bu kadardı dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımızın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.